Bu kadar çekişmeli olması bana ümit veriyor. Hayır açısından ümit veriyor Ruşen. Yani bu ortamda eğer AK Parti ve Recep Tayyip Erdoğan istediği şekilde rahat bir evet çıkaramıyorsa demek ki hayır konusunda bir ümit var ve yüzde 40 yüzde 40 hep görüyorum yani yüzde 40 evet yüzde 40 hayır yüzde 20 tam karar veremiyor gibi. Dolayısıyla o yüzde yirminin sandığa gitmesi oranında eğer kararsızlar giderse sanda kararsızların daha çok hayır önünde olabileceğine inanıyorum. Yani mantık evet çıkması Türkiye'deki gidişata baktığında olağanüstü hal özgür, özgür şartlar altında bir seçim değil bu. Ama buna rağmen eğer bu kadar çekişmeli geçiyorsa Türkiye'de demek ki hala yani a, bir a, direnç var. Yani bu, bu tek adam karşı bir direnç var ve şunu söyleyeyim hayır çıkması için hayırın öyle yüzde ile ile değil üç ile 4 ile kazanması lazım yani yüzde %53-54 hayır çıkması lazım ki hayır resmileşsin. Maalesef korkum şu, eğer çok yakın çıkarsa böyle yani %51-49 durumda acaba hile olabilir diye bir korkum var. Yani acaba şekilde sadık emniyet bütünüyle sağlanmış mı ve e, bu kadar yakın çıkarsa yüzde 41-49 durumunda e, bir şekilde bu seçimlere bir hile karışabilir korkum var. O yüzden hayır çıkması için daha geniş bir hayır çıkması lazım. Yani yüzde 3 ile yüzde 4 ile o zaman çok daha zor hile karıştırmak ama çok yakınsa skor evet de kazanabilir gibi geliyor. En azından AK Parti'ye yakın kesim bir şeyler yapabilir. Ama içimden sanki yani bu bir bilimsel veya kamuoyu yoklamalarından değil bu kadar yakın olması bana ümit veriyor ve sanki %53 hayır çıkabilirmiş gibi geliyor bana.